Bildiğiniz gibi teknik resim ortamında delik tablosu alabiliyoruz. Herhangi bir görünüşün üzerine sağ tıklayıp tablolar, delik tablosu diyorum. Delik tablomun koordinat merkezini belirtmek için buradaki X Y bölümünü seçiyorum. Ve daha sonra hangi delikleri tabloya katmak istediğimi belirtmek için deliklerin bulunduğu yüzeyleri seçip onay veriyorum. Bu işlemleri yaptığım zaman SolidWorks bu yüzeyleri inceliyor ve her bir deliğe bir isim vererek bu isimlerin karşılık gelen koordinat merkezlerini ve delik ölçülerini bir tablo olarak bana veriyor. Burada gördüğünüz gibi birbirinin aynı olan birçok delik ölçüsü var. Tablo üzerine sağ tıklayıp aynı boyda olanları birleştir diyerek bunların hepsinin düzgün bir şekilde gruplanmasını sağlayabilirim. Eğer üretimim diğer ülkelerde yaptırıyorsam farklı birimlerde gösterim isteyebilirim. Delik tablosu artık buna da imkan veriyor. Çift ölçülendirmeyi aktif hale getirdiğiniz zaman hem milimetre hem de inç cinsinden koordinat ölçülerini burada görmek mümkün. Tabloda herhangi bir satırı silmek istediniz diyelim ki. Buradan satırı siliyorum. Sildiğim zaman gördüğünüz gibi burada bir boşluk oluştu. B bir isimli satır. Eskiden bu da bir limitasyondu. Artık bu limitasyon da aşıldı. Tablo üzerine sağ tıklayıp tüm etiketleri yeniden numarala dediğim zaman buradaki etiketler aynen malzeme listesinde olduğu gibi yeniden numaralandırılıyor. Gerek görünüş üzerinde gerekse tabloda güncelleniyor. iki bin on bir versiyonunda delik tablosu artık tamamen kullanıma hazır gözüküyor.